Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Hızlı video çekmeye çalışıyorum. İkidir deniyorum. on yedi on sekiz dakika oluyor. Sildim. Tekrar e, kısaca anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Çok zamanınızı çalmak istemiyorum. Bilenler, biraz anlayanlar zaten tabloya baktığında olayları e, farkına varır arkadaşlar. Finansal tablo yaptım. Sizler için hazırladım. Kısaca küçük yatırımcının anlayacağı şekilde e, her şeyi detaylıca buraya yazdım arkadaşlar. Şimdi buna bakacağız ama öncelikle katılım tarihleri belli olmuş. Cem Zeytin'in arkadaşlar katılım tarihlerine bakalım. yirmi dokuz Ağustos Zafer Bayramı'nda başlıyor ve iki üç Eylül'de devam ediyor arkadaşlar. üç gün katılım süresi var. E, sabahleyin saat dokuz ile akşam beş arasında görülüyor canlarım ciğerlerim. Halka arz fiyatı on beş lira otuz kuruştan yüz milyon lotu var. E, eşit dağıtım yazıyor. Şimdi Bulls Yatırım Menkul Değerler A Ş konsorsiyum lideri ve Borsa İstanbul kodu C E M Z Y olarak görülüyor. Yıldır, Yıldız Pazar'da işlem görecek. Hemen şöyle şuraya hızlıca bakalım. Fonun kullanım yerlerinde arkadaşlar yüzde kırk oranında işletme kredilerinin geri ödenmesi olarak görüyoruz arkadaşlar. otuz beş kırk oranında yani şirketin borçlu olduğunu görebiliyoruz ki biraz sonra finansal tabloya baktığımızda borcunun bir hayli çok olduğunu göreceğiz canlarım. Ee, burada yüzde beş on çatı e, üzeri güneş enerji santrali yatırımı, yüzde beş on M U T tesisi için yüzde beş on tesis ve ekipman modernizasyonu, yüzde otuz otuz beş işletme sermayesi için kullanacakmış. E, yüzde altmışını bireysel yatırımcıya, yüzde kırkını arkadaşlar kurumsal yatırımcıya verecekmiş lotların. Burada ne kadar e, başvuru yapmalıyız, ne kadar katılmalıyız kısmını size bırakıyorum. Herkes parasına göre katılabilir canlarım ciğerlerim. Benim çok fazla boşta param yok. O yüzden e, herhalde en aşağıda üç milyon katılımcıya göre yirmi lot var ya. yirmi bilemedin yirmi beş lot falan başvuru yaparım belki diye düşünüyorum. O kadar ya da lot satmam gerekiyor başka yerden. Biraz kafa karışık, o yüzden alırken ama toplulukta sizlerle paylaşırım şu kadar başvurdum diye. Şimdi arkadaşlarım burada olaylar bu. Şuradaki brüt karlılık bilmem ne falan filan bunlara tablodan bakalım. Çünkü burada brüt karlılıkla şirketin performansını anlayamazsın. Şirketin net kazanmış olduğu paraya bakman gerek. O yüzden şimdi orada zaten brüt karları da orada yazıyor. on beş gün fiyat istikrarı koruma, yüzde yirmisiyle on beş gün fiyat istikrarı koruma söylemiş. Taahhüt demeyelim. Taahhüt değil bu arkadaşlar.
Satmama taahhütü var şurada. Bir yıl ihracatçı, bir yıl ortaklar. Şirketin eksi yüzde yirmi dört nokta seksen sekiz. Şirketin yüzde yirmi dört nokta seksen sekizini halka arz etmişler arkadaşlar. Eksi yüzde yirmi beş iskontoluymuş. yüzde yirmi beş olandan daha ucuza verildiğini iddia ediyor. bir buçuk milyarda halka arz büyüklüğü, halka arzdan elde edeceği gelir de bir buçuk milyar olarak görülüyor. Karşımıza çıkıyor canlarım, ciğerlerim. Dediğim gibi otuz Ağustos'ta başlıyor. Katılım tarihi arkadaşlar otuz Ağustos'ta başlıyor. iki üç Eylül'de de devam ediyor. Sabah dokuzda akşam beş arasında katılım sağlayacağız. Şimdi şöyle finansal tabloya baktığımızda e, canlarım küçük e, finansal tablo özeti yazdım. <laughs> Bunu sizler için ayarladım. Şurada arkadaşlar iki bin yirmi üç ile yeşil e, bant var ya, aşağı doğru gelişi. iki bin yirmi üç ilk çeyrek, iki bin yirmi dört ilk çeyrek diye yeşille de yazdım zaten aşağı doğru. Ee, daha iyi anlayabilirsiniz diye arkadaşlar. Geçen senenin ilk çeyreklik performansıyla bu senenin ilk çeyreklik performansını karşılaştıracağız. Diğer tarafta iki bin yirmi birin yıllık performansı, çeyrek değil onlar. iki bin yirmi ikinin yıllık performansı, iki bin yirmi üçün yıllık performansı olarak da oraya sıraladım. Performansları da görebilirsiniz. Şu e, brüt karlılık kısmına baktığımızda iki bin yirmi birde iki yüz otuz dört milyonluk brüt karlılığı varmış arkadaşlar. Ya brüt karı geç ya. Hemen altında net karlılığa bakın arkadaşlar. yüz seksen üç buçuk milyon net karlılığı varmış iki bin yirmi birde. iki bin yirmi ikide arkadaşlar yüz doksan yedi milyona çıkarmış. yüz seksen üç milyonu yüz doksan yedi milyona çıkarmış. Biraz iyi performans, süper değil yani. Ama iki bin yirmi üç yılında yüz doksan yedi milyondan beş yüz on bir milyon sekiz yüz altmış altı bin beş yüz altmış altı liraya çıkarmış. Yani iki bin yirmi ikideki karlılığını iki bin yirmi üçte iki katının da üzerine çıkarmış net karlılığı arkadaşlar. beş yüz on bir milyon sekiz yüz altmış altı bin beş yüz altmış altı liraya çıkmış. Şimdi göstermiş olduğu bu süper performansın ilk çeyreklik şeyine bakalım hemen. iki bin yirmi üç ilk çeyrek, bu perform-, iyi performansın ilk çeyreğinde seksen altı milyon dört yüz yetmiş üç bin iki yüz elli beş liralık bir ilk çeyrek karı varmış arkadaşlar. Göstermiş olduğu iyi performansla. E, iki bin yirmi dört yılında performansı düşmüş neredeyse yarı yarıya. kırk beş milyon doksan sekiz bin beş yüz otuz üç liraya düşmüş. Neredeyse iki bin yirmi dördün bu senenin ilk çeyreğinde yarı yarıya azalma var net karlılığında arkadaşlar. Hemen şu sırada vergi sonrası diyor gelir diyor. Yani vergi ne kadar vergi ödemiş? iki bin yirmi üç yılında arkadaşlar üç milyon iki yüz dokuz bin dört yüz seksen iki lira vergi ödemiş. seksen altı milyonluk, e, net kardan o vergiyi çıktığınızda en aşağıda seksen üç milyon iki yüz altmış üç bin yedi yüz yetmiş üç lira net, e, ilk çeyrek karı iki bin yirmi üçün. E, iki bin yirmi dörtte de altı yüz seksen iki bin dokuz yüz sekiz lira vergi ödemiş. kırk beş milyonluk, e, karlılığına ve vergi sonrasında da öde, çıkınca vergiyi kırk dört milyon dört yüz on beş bin altı yüz yirmi beş lira kalmış net kar.
Dediğim gibi iki bin yirmi üçün ilk çeyreğindeki performansla e, bu senenin ilk çeyreği arkadaşlar yarı yarıya eksilme var karlılıkta. Yani birçok şirket zarar açıklamasına rağmen yine de kar açıklamış, kırk dört milyon idare eder yani, onu söyleyeyim. Şimdi bir aşağı indiğimizde en azından zarar açıklamamışlar. Bir aşağı indiğimizde kısa vadeli yükümlülükler hemen şurada arkadaşlar. Bu şirketin bir milyar bir milyar yüz milyon altı yüz bir bin iki yüz seksen altı lira. Hemen yanımdaki şeyde arkadaşlar görüyorsunuz parmağım ucunda. bir milyar yüz milyon altı yüz bir bin iki yüz seksen altı lira kısa vadeli borcu. Bir altta uzun vadeli borcu iki yüz otuz bir bin sekiz yüz doksan dokuz iki yüz otuz bir milyon sekiz yüz doksan dokuz bin on bir lira uzun vadeli borcu ve ikisinin toplamı da arkadaşlar toplam borcu kırmızıyla bir milyar üç yüz otuz iki milyon beş yüz bin iki yüz doksan yedi lira toplam borcu var arkadaşlar şirketin. Şimdi hemen arkadaşlar şu toplam kaynakları, yani şirketin borcunu ödemeden kasadaki paranın tamamı iki milyar dokuz yüz bir milyon altı yüz kırk dört bin dokuz yüz altmış üç lira kasada toplam parası var. Ee, borcu çıkardığımızda, ödediğimizde bir milyar üç yüz otuz iki milyon borcunu ödediğimizde elde kalan para şirketin öz, e, sermayesi, öz kaynağı arkadaşlar bir milyar beş yüz altmış dokuz milyon yüz kırk dört bin altı yüz altmış altı lira. Tamam mı? Bak, toplam iki milyar dokuz yüz bir milyondan bir milyar üç yüz otuz iki milyon borcunu çıktığımızda ortada kalan para şirketin öz ederi bir milyar beş yüz altmış dokuz milyon yüz kırk dört bin altı yüz altmış altı lira. Halka arzdan alacağı parayla da arkadaşlar bir buçuk milyar da oradan alacak. Ee, öz sermayesi olan bir milyar beş yüz altmış dokuz milyona onu da eklediğimizde en aşağıda yeşil yazmışım arkadaşlar. Halka arz sonrası şirketin öz kaynağı, öz ederi, borçsuz, kılçıksız hali üç milyar altmış dokuz milyon yüz on dört bin altı yüz altmış altı lira olacak. Borçlu hali iki milyar dokuz yüz bir milyon borçlu hali. Ama e, borcu ödedikten sonra halka arzdan alacağı bir buçuk milyarla borçsuz hali üç milyar altmış dokuz milyon üç milyar altmış dokuz milyon yüz on dört bin altı yüz altmış altı lira borçsuz öz net değeri olacak arkadaşlar. Bu da borçtan kurtulup şirketin düzlüğe çıkacağını gösteriyor. iki bin yirmi üç yılındaki performansı çok iyiymiş bir önceki sene. Bu sene ilk çeyreği yarı yarıya eksilme olmuş. Bundan sonraki çeyrek bir ülkede daralma var biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden şirketlerin birçoğu kontratoto bile ilan ediyor. Kontratoto dedim. Söyleyemiyorum işte, siz biliyorsunuz onu.
E, yani karlılıkta azalması çok da şey değil çünkü birçok şirket zarar üstüne zarar açıklıyor herkes. En azından e, karlılığında azalma gözlemliyoruz. kırk dört milyon yarı yarıya azalma var karlılığında. Bundan sonra faiz indirimine gidecek biliyorsunuz küresel piyasada e, bütün ülkeler. E, bu da arkadaşlar bir genişlemeye şey yapacaktır. E, yol açacaktır piyasada. Bundan sonraki bilançolarını yakından takip etmek gerekiyor. Söyleyeceğim bu geleceğim nokta buydu yani. Bundan sonra gelecek olan bilançolarını yakından takip etmemiz gerekiyor. Şirket düzlüğe çıkmayı başarıyor görülüyor. üç milyar altmış dokuz milyon yüz on dört bin altı yüz altmış altı lira şirketin öz değeri olacak. Daha önceki öz değeri ne kadardı? bir milyar beş yüz altmış dokuz milyondu. Ee, şu anda yeni e, sermaye ile birlikte alacağı parayla üç milyar altmış dokuz milyon yüz on dört bin altı yüz altmış altı liraya çıkacak öz kaynağı borçsuz şekilde arkadaşlar. Evet canlarım, ciğerlerim, videoyu çok uzatmak istemiyorum abi, çok uzun, o yüzden izlemiyoruz, sıkılıyoruz diyor. Tablonun geneline büyük ekranda bilgisayarınızdan siz de göz atabilirsiniz. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Beni sabırla, beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay, geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.